Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Minecraft Survival Sezon 1'in 3. bölümüne devam ediyoruz. Oo, burada bir sürü demir var. Demir alalım, lazım olur. Bakalım, bir dakika, bir yaratık geliyor mu? Tamam, gelmiyor. O zaman alalım buradaki demirleri de. Bunları fırında ısıtıp yani kendimize demir set falan yapabiliriz. O bayağı çıktı. Tamam. Ya burada şu sarmaşık var. O. Tamam, kestim bunu. O demir varmış burada. Böyle saklanmış. Şu an 36 seviye. Burada demirleri de kazalım. Tamam, buradaki demirleri de aldık. Şimdi bir yemek yesek iyi olur. Açlıklarımız acıkmış. Tamam, devam devam devam. Oo. Yok. Ha, şuradan gittim ben. Şuradan gitsek ne olur? Burası bence iyice aşağı iniyor. Aynen. O su da var. Bilmiyorum. Tamam. Burada başka demir. Ha, şurada var. Bir tane daha var yukarıda. Abi bunlar bakır ya. Yanlışlıkla aldım. Şurada demir var. Şuradaki demirleri de alalım. Abo. Şimdi benim bir yukarı çıkmam lazım. O yüzden şimdi bırak ben bir yukarı çıkayım. Böyle biraz etrafta granit taşı toplayalım.
Tamam. Yukarı çıkmak istiyorum. Bakalım nereden çıkacağız. Kazma da kırılacak diye 33'teyiz daha. Biz bayağı inmişiz. Ondan sonra da tahtayla devam edeceğiz. Tamam, daha kırılmadı. Y40. Y neredeyse 50 olacağız. Ha, tamam, kazma kırıldı. O zaman mecbur taşla devam edeceğiz. Bu da yavaş kesiyor ama. Ve bir de hızlı kırılıyor. Tamam. Kazdım hemen. Yukarı çıkıyorum tekrar. Daha hiç çıkamamışız. Burada almamış. Tamam. Daha çıkamadık mı ya? Çıkarız artık herhalde. Y70. Bakayım, bende stick falan yok. Nerede devam edeceğiz ki? Stick çevirebileceğim bir şeyim de yok.
Ne zaman çıkacağız? Kazma da kırılacak ya. 90 Y 80. Aha, kazma kırıldı. Nasıl yapacağız şimdi? Y90 biz dağa çıkıyoruz herhalde. Ne zaman çıkacağız ya? Abi çok sıkıntı ya, çok sıkıntı. Tamam, tekrar yukarı çıkalım. Lütfen bir açıklığa çıkabilir miyiz artık? Ne zaman çıkacağız? Allah Allah. Baltayla hızlı kırılıyor mu? Yo. Baltayla da hızlı kırılmıyor. 94'teyiz. Daha da mı yukarı çıkacağız? Hele şükür be. Hele şükür ya Rabbi ya. Sonunda toprak parçası görebildim. Sonunda. Biliyordum zaten bir daha çıkacağımızı.
Şuradan girdim. Ama çok zor, yani çok zor indik. Çok sıkıntı oldu benim için. Bayağı zaman kaybettik. Ama Allah, bayağı canımız gitti. Tamam, şuradan çıkalım artık. Okey. O büyük bir orman biyomu var. Yine acıkmışız, bir yemek yiyelim. Karpuzu toplasam mı ya? Yok. Ben şu tarafa gideceğim. Tamam. Okey. Tamam. Devam edelim. O burada su var. Lütfen bir şey çıkabilir mi artık? Bir köy olsun, bir şey olsun, yani bir şey çıksın. Tamam, çim alana çıktık. Bir şeyler çıkar mı artık? O iki portal var, oraya gidelim, tamam. Burada da büyük bir mağara var. Belki buraya daha sonra girebiliriz. İyi. Yani. Tamam, şuradaki yıkık portala gidelim.
Tamam, burada bir tane yıkık portal var. Tamam. Bak sandıktan ne çıkacak? Ki verimlilik 3, kırılmazlık 2, eklem bacak 2 artı. Hı, yok. Blokları alsam mı ki ya? Belki piglinler takas yaparız, daha hızlı gideriz ende. Ama yok. Bir dakika, bende obsidyen var. Bu portal tamamlanabilir mi? Aslında tamamlayabiliriz ki. Aynen tamamladık. Tamam, güzel oldu benim için. Ve bu bölümde bu kadardı. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Görüşürüz.